Merhaba arkadaşlar, Mutaku kanalından herkese merhaba. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün benim boom, ben postanda bunu gördüm. Aa, ay bakalım açalım neymiş paketin içerisinde. Çok merak ediyorum. Burada bir adres var, bunu kopyalayalım. Um, eğer bilgi vermek gerekirse eğer, bu paket Japonya'dan geldi. Um, siz izleyenleri tahmin ettirmek istiyorum acaba ne olabilir diye. Açıyoruz. Ve çıkardık. Kutuyu görüyor musunuz bilmiyorum. Uzaklaştırayım. Kutu böyle. Dur. Çıkaralım bunu da. Çok güzel değil mi ya böyle bir kutu açılım yapıldığı zaman? Açıyorsunuz. Of, şu kutuya bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bakar mısınız bir? Oh, ne bakıyorum şu anda kutuya, bir saniye. Biraz da şöyle mi yapsak? Yani şurada görüyorsunuz. Tahmin edin hangi animeden olduğunu. Zaten ünlü bir animeden bu. Aa, bildiğiniz üzere bu karakterin ismi Rimuru Tempest. That Time I Got Reincarnated as a Slime bir anime. Um, hatta ben bunun light novel'larını bile sahibim. Yani romanlarına. Şöyle bir açalım. Bu. Sonra açalım. Çok hassas bir şekilde açalım. Arkadaşlar. Çok hassas güzel bir kutuda yani. Yani kutuya baktıkça bakasım geliyor. Bakayım burada ne var. Bandai'nin yapıldığı söyleniyor. Buradan Bandai diyor. Other World Bros. Bak. Ben Rimuru Tempest figürünü her zaman istemişimdir satın almaya. Ama ama güzel bir figür satın almak istiyordum. Ama sonra bununla denk geldim. Ben sana satın alabildim. Çok uygun fiyata da satın aldım açıkçası. Yani söylesem inanamayacaksınız. Hop, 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 hop. Okey. Bu böyle çıktı. Aa, görüyor musunuz bilmiyorum ama burada böyle poşetler var böyle. Aa, bunları bir e, açayım, şey yapayım. Ondan sonra bir birlikte de hatta kurabiliriz istiyorsanız görmek amaçlı. Arkadaşlar şu an burada parçalar, parçaları görürsünüz eğer bayağı birçok parça var burada gördüğünüz üzere. Şunu bir çıkaralım.
Şurada bir şeysi varmış filan. Bunun için şimdi bir kuracağız. Bakalım nasıl kurabiliriz. Ya bir de bunun şeysi olsa keşke. Hani nasıl yapılacağını. Kullanım kılavuzu gibi bir şey. Hı. Şöyle oluyordur. Aha, burada kanatları var. Kaldı en son geriye kılıcı. Kılıç görüyor musunuz ya? Bu kılıcı nereye, nereye koyarız artık bir bakalım. Şurada. Tamamdır. Ve işte gördüğünüz üzere figürümüz bu. İki tane kanatlarıyla, muhteşem görkem kanatlarıyla katanası var, görüyorsunuz. Sonra da burada katanasını koyabileceği bir işte şey var işte. Havalı yeni giysiyle. Aa, bu altında oluşmuş olduğu bu efekt arkadaşlar görüyorsunuz. Burada kendi slime formu da gözüküyor. Sanki bundan buna yani dönüşüyormuşçasına yani bir izlenimi veriyor. Arkasını döndürelim sizler için. Böyle gözüküyor. Yani şunu demek anlatayım ben size. Bu parçaları takarken, birleştirirken yani zorlandım. Yani böyle bazı böyle, böyle normalde böyle hafifçe nazik davranmaya çalıştım ama böyle girmiyorlar bir, bir türlü. Ama en sonunda yani şu müthiş aa, şeye bakarsanız artık yani efsanevi gözüküyor. Dediğim gibi hem şu pozu, dur yüzünü biraz yaklaştırayım hatta sizin için. Evet, yüzü böyle. Figürle ilgili bir şey dememiz gerek olursa eğer, aa, ben bunu kendim e, Japonya'dan aldım. Japonya'dan getirttirdim yani. Ve size söyleyeyim, bak bu daha yeni çıktı. Çıkış tarihi de hatırladığım kadarıyla otuz bir Ağustos'ta çıktı. Ve bana, benim elime de on dört gün içerisinde ulaştı. Bak Japonya'dan buraya. Tabii, e, kargo seçimleriniz var. Express var, uçakla var ya da işte denizde var. Deniz deseniz iki üç ay sürüyor. Ama uçak deseniz işte en geç iki haftada varıyor sizin elinize ulaşıyor. Gerçekten ulaştı benim elime de. Ve fiyatını size söyleyeyim. Fiyatı çok ucuzdu ya. Orijinal olmasına rağmen, Japonya'da olmasına rağmen, yeni çıkmasına rağmen fiyatını size söyleyeyim. on sekiz dolara satın almıştım.
Şimdi kaç para oldu bilmiyorum. Döviz ara sıra yükseliyor düşüyor. Yani bu fiyata, bu kalite yani efsanevi bir şey. Aa, başka ne diyebilirim bilemiyorum. Şimdi figürümüzü biraz daha incelemeye alalım. Şuradaki yani hatta şöyle biraz yapayım. Şunu alırsak eğer, dokunursak eğer şu müthiş şu şeyi dokunursak çok müthiş bir şeysi var. Yani dokunuşu, şuradaki dokunuşu, yani her şeysi yani çok high quality, yüksek kalite olduğunu görebilirsiniz. Hatta şu um, yakınlaştırayım, saç renginden um, filan tutun, yani kanatların kalitesinden, işte aa, buradaki kalitesinden, yani her şey kalite, yani her şey orijinal, her şey mükemmel bir e, şekilde. Ve şuraya a, bağlamış bulundum arkasını. Gerçi arkasını bağlamış olduğumuz bulunduğumuz da iyi oldu. Hani iyi yapmışlar yani. Çünkü a, bu slime yani formu zaten kendi figürüne de bağlı oluyor. Sanki dönüşüyormuşçasına iki formunu gösteriyor. Yani bence bu a, form en iyisi. Hem um, kılıcını görüyoruz, hem yeni ot, e, kıyafetini görüyoruz. Kanatları da var, slime'ı da var. Um, bu kadar şimdilik ve tabii her zaman unut, unutmayalım da kokusunu koklayalım tabii hemen. Ah, müthiş, mükemmel. Hiç böyle normal Çin kokusu, Çin ürünlerini koktuğun zaman böyle bir iğrenç bir koku salar ya. Ama bunda öyle değil. Yani kokladıkça koklayasın gelir. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi üç figürde üç figür sahip olmuş oldum, üç figürü yan yana koydum. Bu Şivi'yim. Şöyle, bu hepsi orijinal tabi bunlar. Bu arada benim Rimuru Tempest havalı bir şekilde. Ve burada da benim Milim Navam. Yani üç tane figüre sahibim. Aa, üçü de orijinal. Gördüğünüz gibi kalitesinden fark ediliyor. İstiyorsanız siz de sipariş edebilirsiniz benim gibi. Yani gözünüz korkmanıza gerek yok. İlk başlarda böyle şüpheliydim. Daha çok AliExpress'ten sipariş ediyordum. Bir önceki videomda da anlatmıştım zaten. Yapmayın onu. Yani hatta Çin'dekiler daha pahalı oluyor. Sahte oluyor. Yani gelemeyebiliyor sizin kapınızın önünüze, kaybolabiliyor. Ama Japonya'dan orijinal bir siteden, yani orijinal, yani güvenilir bir siteler zaten. Güvenilir siteler de var zaten. Bunu satın aldığınız zaman o güvenceyi veriyorlar zaten size. Ucuz bir şekilde satıyorlar. Tabi pahalı ürünler de var ama ucuz ürünler de var. Bunun gibi mesela bu görkemli müthiş bir figürü mesela çok uygun aldım. Aynı şekilde e, bu karaktere de.
Yani siz de benim gibi satın alabilirsiniz. Ama eğer sorunlarınız varsa, ya, gümrük vergisi nasıl olur? Ee, Türkiye gel geliş zaman nasıl olur? Pahalı patlar mı gibisinden. Yani şöyle diyeyim ben size, değişiyor. Yani gümrükçüler yani hep kafasına göre yapıyorlar. Mesela şuna ne kadar verdiler biliyor musunuz? Bunu herhalde sekiz lira. Yani bu figüre sekiz lira gümrük e, vergisi koymuşlardı. Bunu da bildiğim kadarıyla toplamda bu bayağı pahalı oldu. Çünkü bunu gramajlarına göre. Bunu kaç gram demişler? elli gram demişlerdi. Bunu ise sekiz yüz kusur gram hesapladılar. Herhalde kilosuna göre e, fiyat belirliyorlar. Ve toplamda ben böyle yaklaşık kırk iki lira bir fiyat e, ödedim. Ama sonunda geldi işte. E, bu üç tane figüre sahibim. Bir soruların, sorunlarınız olacak olursa eğer aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Her şey sorabilirsiniz. Size cevaplamaktan çok mutlu olurum. Hatta link, e, yani açıklama kısmına link atarım. Yani nerede satın aldığıma bir bakarsınız, bir göz gezdirirsiniz. Yani hiç korkmanız gerek yok. Güvenli siteler. Um, umarım beğenmişsinizdir bugünkü videomu. Size şunu daha göstereyim bir tane bir sefer daha figürümüzü. Evet. Şu havalı görkemli şeyi görüyorsunuz. Efsanevi bir şey tabii. Ben çok sevdim. Dediğim gibi eğer siz de benim gibi böyle fıstık gibi müthiş mükemmel figürlere sahip olmak istiyorsanız eğer, yani sipariş edebilirsiniz. Pahalı bir şey değil açıkçası. Evet, diyeceklerim o kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sefer görüşmek üzere. Mutaku'dan bolca selamlar sizlere.